Külle boşalttım içinde hayatım. Güzel bakıyor dünyaya gözlerinde hayatı. Ağırdı saçlarım gibi satırlar bembeyaz. Şu içimdeki seni gelip benden lütfen al biraz, al. Belki biraz o zaman ben dolarım göğsüme. İnanmıyorum geçmişi bir çarşafla örttüğüne. Eğer yaptıysan yak gitsin. Ruhum affetsin bu yazdıklarım kalbinin götlüğüne neyse. Bilindik hikayemin kahramanı. Kah yanarım kah söner sonra hayatın taklaları. Sana olanları satırlara döktüm, ecel gelir bir gün boş ver gel karanlıkta saklanalım senle. Ruhun yanımda benle ve oynadığımız oyunsa hiç kapanmıyor perde. Uykumdan örnek al be bari arada gel de bir dertleşelim, çözüm değil misin derde. Adımlarım iz bıraktı karanlık yollara, hepsinde ben varken aptallık bulmaman. Gözlerine baktığımda onu gördüm, bu yüzden engel olmadım ona koşarken durmana. Yeter ki mutlu ol, beni boş ver alıştım. Baktığında ürperdiğim aynamla da barıştım. Ben senin için Azrail'le tanıştım. İki cümlemden birine sen birine ölüm karıştı. Ona da danıştım, cevabımı veremedi. Ben gittiğin gün öldüm, tekrar dünyaya gelemedim. Dualarla ayaktayım Rabbim, göster ona mutluluğu, nasılsa ben de gram göremedim.
Yalnızlığımın güneşi, bugün yine sen doğdun, doğduğun gün ise ayrılığın buluşuydu, yazmazsam adını. Parmaklarım uyuşurdu, bedenin onun olsun, ruhlarımız buluşurdu, bugün beni seversin. Yarın bir başkasını başka biri olup onun altında başkalaşıp umutlarım köreldi. Yazdıklarımın kanıtı, benim gözlerim yaşlı. Senin kasıkların bir tanesi olamadın, hala bende bir tanesin, sen kadar mutlu eder mi? Çıksın hadi bir tanesi, beni seviyor mu? Ya bir siktirin, zaten gözleri temizler kalbimdeki pisliği. Azat edildim kalbinden, umutlara feza dedim. Azaba uğradı duygularım, sadece bir kaza dedim. 9 Nisan bugün, ölümün yıl dönümü. Uğramıyorsun rüyalarıma, gözyaşlarım küflü. Sevda şarapla güzel, ben bu yüzden ay yaşım doğmasını beklediğim. Umutlarım senle yaşıt, aşkın fazla aşkara.
O çocuk embesil, onun altında kızarmadı mı yanaklarının pembesi? Ayrı kafiyeleriz biz yazdığım bu şiirde. Unuttum dünden beri, bilmiyorum şiir ne. Nasıl bir duygudur ki bilir misin yalnızlık 66 bin kişinin yaşadığı bir şehirde. Bugün seni anlattım. Çatladı sabır taşım, sana yazılan mısraların hepsini hatırsaydım kandın belki. Ama o ağaçlar defolur, sen de kalmaz olanım da. Hepiniz defolun.
أيامي معاك أنا عايش علشان بهواك، أنا عاشق وبموت في هواك، أنا ناسي في حضنك أنامي جوايا غرام ولا يمكن أحكي بكلام مين يقدر يوصف أحلام. أيامي معاك أنا عايش علشان بهواك، أنا عاشق وبموت في هواك.